Herkese merhaba. Korece Gramer serimizin otuz altıncı videosunda bugün sizlerle birlikte bakacağımız gramer yapısı aya, oya, teda. Bakalım bu yapımız neymiş? Korece'de meli, malı veya gerekmek anlamında kullandığımız gramer yapımız aya, oya, teda. Fiil ve sıfatla birleşir bu yapımız ve bir davranışın mutlaka yapılması gerektiğini ya da bir durumda olunması gerektiğini gösterir. Korece'de temel bir ifade olup zorunluluk veya gerekliliği vurgulamak için kullanılır. Az önce dediğim gibi Türkçedeki karşılığı genellikle malı, meli veya gerekmek şeklindedir. Şimdi de kullanım kurallarına bakalım. Ne demiştik? Fiil veya sıfatlara eklenir bu gramer yapımız. Fiil veya sıfatımızda mastarı attığımızda fiil sıfat kökümüzde A ve O harfi varsa aya teda, eğer hada ile biten fiil ve sıfatlarsa heya teda, diğer formlar ise oya teda ile çekimlenirler. Burada da bakacak olursak aya teda için örneğin çibe kaya teo, kada gitmek fiili A harfiyle bittiği için kaya teda oldu. Polite formda yani kibar saygılı formda çekimlendiğinde kaya teo oldu. Heya teda, kumbu hada, hada ile biten bir fiilimiz kumbu heya teo olarak çekimlendi. Oya teda ne demiştik? Diğer bütün formlar için oya teda gelir. İkta okumak fiilimiz A ya da O sesli harfimiz yok. Hada ile de bitmiyor. O zaman ilgoya teo oldu. Gelin birlikte örneklerle pekiştirelim. 내일, yarın, 친구를, nesne edatımız 받침 yok, 를 geldi. 만나야 돼요. 내일 친구를 만나야 돼요. 만나다 fiilimiz A ile bittiği için aya teda geldi. Yarın arkadaşımla buluşmalıyım anlamı kattı. 아이들이, çocuklar, özne edatımız 밖에서, 에서, 되다 anlamı katıyordu. 놀아야 돼요, 놀다 oynamaktı.
O harfi olduğu için 아야 되다 geldi. 아이들이 밖에서 놀아야 돼요. Çocuklar dışarıda oynamalıdır anlamı kattı. Bir sonraki örneğimiz. 오늘은 konulaştırma edatımız. Bugün 꼭 kesinlikle 쉬어야 돼요. 쉬다 dinlenmek fiilimiz. A O yok. Hada ile de bitmedi. O yüzden 어야 되다 geldi. Bugün kesinlikle dinlenmek zorundayım anlamı katmış oldu. Bir sonraki örneğimiz. 새로운 언어를. Nesne edatımız yine 받침 olmadığı için 를 geldi. 새로운 yeni olmak. Yeni dil 배워야 돼요. Yeni bir dil öğrenmeliyim. 배우다 öğrenmek fiilimiz. Ne oldu? 어야 돼요 ile çekimlendi. Bu da O ile birleştiğinde sessiz olan iying'ı attık ve vo'ya dönüşmüştü. 새로운 언어를 배워야 돼요. Yeni bir dil öğrenmeliyim. 선생님 말씀을, 선생님 말씀, 말은 yani sözün saygılı formu, öğretmenimin sözünü 잘 들어야 돼요. 선생님 말씀을 잘 들어야 돼요. Öğrencimin, öğretmenimin sözünü iyi dinlemeliyim. İyi dinlemek zorundayım. Bir gereklilik. 들다, 듣다ydı. Dinlemek fiilimiz. Kuraldan ötürü T'yi attık ve yerine L getirdik. Ve bir sonraki örneğimiz. 내일 회사에서 yarın şirkette 일해야 돼요. 일하다 çalışmak fiiliydi. Hada ile bitenlerde 해요 çekimlemesi yapıyorduk. 내일 회사에서 일해야 돼요. Yarın şirkette çalışmak zorundayım. Bir sonraki örneğimiz 내일 일찍 yarın erkenden 일어나야 돼요. Yarın erkenden kalkmalıyım. Yarın erken kalkmalıyım. 일어나다 uyanmak fiiliydi. A olduğu için 아야 돼요 ile çekimlendi. Bir sonraki örneğimiz 물을 suyu 마셔야 돼요. Su içmek zorundayım. Su içmeliyim. 마시다 içmek fiilimiz. 어야 되다 geldi. Şi, 마시다 ikindeki şi ile o birleştiğinde şo oldu. 물을 마셔야 돼요.
Bir sonraki örneğimiz 숙제를 ödevi 해야 돼요. 숙제하다 ödev yapmak, yapmak fiilimiz 하다 해야 돼요'ya dönüşüyordu. 숙제를 해야 돼요. Ödevimi yapmalıyım. Ve son örneğimiz 문을 닫아야 돼요. 닫다 kapatmak fiilimiz A ile bittiği için aya 되다 eklendi. 문을 닫아야 돼요. Kapıyı kapatmalıyım. Özetlemek gerekirse fiil veya sıfatla birleşen bu yapımız bir davranışın mutlaka yapılması gerektiğini ya da bir durumda olunması gerektiğini gösterir. Eğer fiil ya da sıfat kökümüzde A O varsa aya 되다, 하다 ile bitiyorsa 해야 되다, diğer durumlarda ise 어야 되다 ile bu gramer yapımızı çekimleriz. Korece'de oldukça kullanılan bir gramer yapısıdır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.